Yani
Ya ne desem tutturamıyorum.
Allah'ım yine uzakları yakın eden radyo geldi karşımıza. Kedi mi poşet mi? Ne o? Sangsar mı?
Çok ayıp bana.
Poşet demiş.
Kendimi hemen cezalandıracağım. Söyle, hatırlat, cezalandıracağım kendimi.
hani ablam da ablam
Bunlardan başka hiç kimse yok mu ya bu hoca?
Vallahi.
Güzel yarim gönlüne
Ha? İşte biliyorsun aynı şarkı.
gizli de sevda çekenler gidip yare sevdiğini söylemeli.
Allah! Oh!
Haydi yavrum eylemeli eylemeli, güzel yarim gönlünü eylemeli. Gizli de gizli sevenler gidip yare sevdiğini söylemeli.
Bu şarkı hızlanmış mı? Bu daha mı yavaştı bu şarkı? Remix mi yaptınız? Anam! Den den dereren den dereren.
Nasıl elveda demişim benim gibi içenlere.
Ben sana taptım, taptım, taptım be şerefsiz.
Nasıl elveda demişim benim gibi içenlere.
Bu neyle bu kafa, ben anlayıp bilemedim.
Yarışmayı arıyorsun, yarışmaya katılıyor. Tamam.
Evet, devamlı, devamlı dinliyorum ben sizi.
Yani hani öyle radyoyu ama işte öyle devamlı dinleyenlere versek ben de vallahi her salı programı dinliyorum.
Nostaljik hediye mi?
Yeminle bir kişi daha vermedi.
Sağlar el sanatlarında var.
Bir kişi daha vermedi. Böyleler yani. Ya devamlı dinliyorsa biliyordur diyor. Ha bak. Bak. Gördün mü, çok kötü yakaladılar bizi hayatım. Bir daha bekliyoruz, tamam mı? Yarışmaya bekliyoruz bir daha sefere. Sevgiler.
Ne zaman ne zaman olur?
İşte şimdi önümüzdeki salı bekleriz ya.
Oğlu oğlu. Bir daha seni açmaz da telefon.
Olur mu?
Böyle ben devam, yani sizi devamlı dinlediğim için e,
Bugün şimdi telefon bağlantısı yaptık diye. Tamam, sana kolay sorarız devamlı.
Başka radyo çekmediği için devamlı siz deyin ya.
evet, tamam.
Sevgiler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Fatma Gül.
Efendim.
Ablayı uyandır ya abi. Şey yap. Bir üfle kula üfle kulağına.
Hayır, Fatma Gül'le konuşuyorken kibar
Ya.
Yazık, kıyamam.
kibar konuşuyorsun da niye?
Kıyamam. Ne yapıyorsun sen?
O koyun güden çobanla konuşuyorken böyle labali
Ee, şimdi ne yapıyordun hatırlatsana bir.
Vallahi şimdi üniversite sınavım bitti, boş boş oturuyorum.
konuşuyorsun.
Çok canım sıkılıyor. Duruma da alışamadım.
Ama hay Allah. Hay Allah. Neyse. Neyse. Ee, bir daha sen de katıl oğlum. Yarışmaya katılmış mıydın sen?
Hayır, geçişini yani neye korna basıyorsunuz?
Yok, hiç katılmamıştım. Ama katılırım yani bir gün.
Tamam.
Allah Allah.
Tamam. Tamam. Bekliyoruz.
Bak gel.
Sevgilerimizle Fatma Gül.
Gel gel yarış edelim gel.
Ah söyle.
Daha demin söyleyemedim şey tabii.
Söyle.
Ben yanıma Melike'ye ve onun annesi Emine teyzeye çok selamlarımı gönderiyorum onlara.
O öyle.
Gel.
Melike ve Emine teyze, onları unutmadığın için çok teşekkür ediyoruz.
Yani size de çok selamlarımı yollarım, öpüyorum.
Bize selamlarını yolluyorsun.
<laughs> Şu an çok
Kime söyleyeyim ben? Ee, <laughs> bize çok selamlarını yolla diyelim.
Bak yarış edelim diyorum bak.
Bana ve bize söyleyelim. Çok teşekkürler. Seni seviyoruz. Ablana da selamlar. Ve hemen herkese de bir şarkı geliyor.
Dur lan Ö S B'yi kapatamadım dur.
Müzik ara belki de.
Gobel neyle gidiyor? Neyse ben seni yakalarım. İnsanların canı tehlikeye atmayalım. Beklemedi bak. Var be. Senin gibi gençleri pistlerde görmek istiyoruz. Senin gidiş gidiş değil ama bu hoca. Allah'tan hayırlısı.
Beğenmezsin, konuşurum dinlemezsin. Şakalarıma gülmezsin, işin aslı. Yeter gözyaşı döktüm, yolunda boyun büktüm. Senden çektim, gelmezsen gelme.
Gelirse gelir, gelmezse kendi bilir.
Gelmezsen gelme, gelmezsen gelme.
Olay bitmişti.
Nedir bu senden çektiğim? Gelmezsen gelme, gelmezsen gelme, gelmezsen gelme. İkide bir çıkmıyorum, yollarına bakmıyorum, hiç kafama takmıyorum. Gelmezsen gelme.
Takmadığım için şarkı yazmışsın zaten.
İkide bir çıkmıyorum, yollarına bakmıyorum, hiç kafama takmıyorum.
Yine gidiyoruz Hazreti Pir'e bakalım.
Gelmezsen gelme.
Şu ağabeyi alayım. Yukarı gidiyor herhalde. Abi buyurun. Eve gidiyorsunuz herhalde.
Dur sigara yatayım diyorsan sen.
Abi fark etmez ya.
Ya şu sen iç biraz şurada. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Netiniz abi, ne var ne yok?
Şükür ya, işten geliyorum.
İyi abi.
Hadi.
İyisiniz.
Şükür. Sen iyisin.
İyi be, çok şükür.
Kaç gündür yorulmuşsunuz lan?
Yaramazlık yok. Ya yoruluyor illa ki insan abi ya.
Evet.
Yorgunluk yatınca geçiyor da. Allah başka dert vermesin.
Tabii canım olsun şey olsun ya. Önemli olan o.
Aynen. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Ya işte gidip geliyoruz böyle.
Servis Sinan Bey'den geliyor herhalde de.
Hmm. Ya yolla ne kötü oldu ya. Şuraya bak Allah aşkına ya.
Valla.
Hiçbir şeye benzer şuna bak, şu baba. Sanki daha bizim köyün yolundan da kötü bura.
<laughs> Diyecek bir şey yok abi. Ne derim?
Neymiş ya?
Elimizden bir şey gelmiyor.
Neymiş Safranbolu böyleymiş. Ya Safranbolu böyleymiş ya Kastamonu böyle olmayı ne gerek var yani?
Nostaljik. Ya orada tarihten gelen bir şey var. Tabii bizim de öyleydi eskiden de işte.
Ya iyi de yani.
Altı düzgün değil. Zemin düzgün olsa yolu iyi oldu da.
Ya bu taş olmadı yola ya.
Evet.
Bizim önceki yolumuz daha iyiydi ya. Araba hiç duymadı bile ya.
Çok iyi.
Şunu.
Ayda bir ön takım yaptırıyoruz gayrı.
E ne olacak?
<laughs> Buradan mı çıkıyordunuz abi? Yukarıdan mı?
Olacak.
Şunda ne abi?
Onları geri, geri gidiyorlarmış. Ya oradan Samsun'un bir yere gidiyor.
Ha, depo gibi kullanıyorlar burayı.
Arttı gayrı yani.
Cam yünü değil mi onlar?
Hı hı. Art.
Ha, evlere yaptılar da onları.
Evin üstüne yaptılar.
Tamam. Çatılara.
Hı hı. Oldu hadi sağ ol abi.
Abi hayırlı geceler.
Hadi iyi geceler, sağ ol.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Hayırlı geceler abi. Selamlar.
Sağ ol.
Bülent'e. İyi geceler abi. Evet sevgili Öz Kastamonu televizyon takipçileri. Ağabeyimizle de vedalaştıktan sonra hepinize hayırlı geceler. Yeter gayrı. Epey gezdik yine. Görüşürüz.